Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta on sekiz bin kupa olacağım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Şu an on yedi bin dokuz yüz doksan iki kupayım. Son sekiz kupa kaldı. Arkadaşlar bu arada oyuna mega kutular geldi. Ben o yüzden çok mutluyum ama maalesef ki bu on beş gün sonra bitiyor arkadaşlar. Neyse. Şöyle on yedinci kademeye geçtim. Bir de yirmi sekizinci sezona gel geçtik arkadaşlar. Şöyle geçelim. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi burada Spike'ın çorabı var. Bunu bilenler like atsın, bilmeyenler de like atsın, abone olsun. Bildirim tuşunu açsın. Neyse şöyle. Arkadaşlar bu arada abi, abi şurası neden böyle demeyin. Bilmiyorum. Oyunun hatası. Sizde öyle olmayabilir. Neyse artık geçelim bence videoya. Hangi karakteri alsak? Hmm. Max'i mi alayım? Aynen Max'i alacağım. Arkadaşlar. Tek hesaplaşma giriyorum. Bu arada yeni görünüşümüz böyle, bence mükemmel bir görünüş. Arkadaşlar bu arada ben ay çok geliştim. Mandy çıkarttım. Bir de e, Bonnie çıkarttım. Arkadaşlar bu arada yaz tatiliniz nasıl geçiyor? Umarım iyidir. Benim çok iyi geçiyor. Şöyle işaretimizi atalım. Max. Ben neden saklanıyorum ya? Dur. Çıkayım hemen. O hmm, Carl'ın menzili mi uzamış? Çok uzaktan vuruyor da. Ölecek Carl. Ölüyor. Öldü. Hemen yükleri topla topla. Come on come on come on. Tamam. Üç kişi ne ara kaldı oğlum? E, oyun bitti. Güzel video bitti. <laughs> Like atmayı, abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı, yorum yapmayı sakın unutmayın. <laughs> Oğlum video üç dakika oldu.
Açalım star hediyesini. <laughs> Yes be. on sekiz bin kupa olduk. Şimdi ödüllerimizi açalım da. Neyse biraz da kupa kasarım. elli kredimizi aldık. Berry'i açıyoruz. yüz güç puanımızı aldık. Tekrardan beş bin altı. Ay beş bin diyorum ya. beş yüz altın. elli kredi de buradan Berry'i açacağız. Hoppam. <laughs> Harbiden Berry'i aç. Arkadaşlar Berry'i açtık. Berry geldi. Berry'i açtık arkadaşlar. Berry. Şimdi Spike açıyoruz. Abi Berry Berry'i açtık. Arkadaşlar. Berry. Berry açtık abi.
My candy.
Aa! Bir saniye Berry ile oynamak istiyorum. Leon'u mu geliştirsem Berry mi? Berry'nin bir rütbe haline bakayım bir nasılmış, çok bir bakalım.
Crushing dreams and candy-coating nightmares.
Aa, hmm. Agam Leon'u geliştirmek çok zor olduğu için şu an şimdi on seviye yapacağım ya. Yaptım on seviye. Berry'i sonra geliştiririm. Bir oynayalım Berry'yle.
Very nice to meet you, Spark.
Da geliştirebildiğim kadar geliştireyim.
All the colors of the rainbow!
Arkadaşlar bu arada ben ses Berry'nin sesini hiç beğenmiyorum.
Gonna be a sweet ride.
Ay bakın.
My candy is not for kids.
My candy. Mi?
Sour, not sweet. Enjoy your defeat.
Evet ya aga ben sevmiyorum. Baktım ilk sesine. Ben bir an Berry, bu arada Berry'i ben kız sanıyordum ilk önce, kız sanıyordum. Ama erkekmiş. Sesi erkek sesi çünkü.
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Oğlum o ses ne öyle? Çok çok uzun söyledi. Neyse. Girelim. Neyse ki ee, Berry'i kasabileceğiz yani, değil mi arkadaşlar? Ben de acaba hangi karakterle kupa kassam diyordum. Neyse Berry'i çıkarttık. Berry'yle kasacağım. Bu arada ben destansları bitirmeme çok az kaldı, destansı karakterleri.
Wall is my canvas. Time to doodle. Salty, sour,
Bu ne ya, canı çok az.
Ama bin saat kalıyor. Abi öleceğim. Tamam.
Why the long face? Oh, that's
Aa, dur can veriyor kendine, can versin biraz. Heh, tamam. Oğlum, Berry çok değişik bir karakter ya. Hem topçu.
chaos we find our true colors.
Aga topçu, sağlık, her şey var. Dondurma <laughs> atıyor. Orada Barley'nin iki kat, Barley'nin en iyi hali çünkü Barley hani biraz tutuyor ya yerde. Oğlum oraya atmayacaksın ultiyi, oraya atmayacaksın. Oğlum ben neden öldüm? Dur aga ben bir dakika en iyi oynayışıma, en iyi oynayış halimi yapayım hızlıca.
It's gonna be a sweet ride.
Tamam, şu anda bayağı iyi oynamak istiyorum. Arkadaşlar bu arada pardon, e, ilk maç birinci olamadığım için. Orada yanlışlıkla ulti oto bastığım için ya. Of, keşke oto basmasaydım. Acayip iyi oynayacağım.
Canvas, time to doodle.
Ama canı çok az ya. Öyle bir sıkıntı var. Canı acayip az bunun. Lou gibi. Öldü.
Wow, you didn't even try.
Bunun canı az mı ki ya bilmiyorum. Öyle gördüm ya şurada Lou'yu. O yüzden canı az dedim. Ama Rosa'nın çok fazla canı var. Allah sekiz bit. Öldün. Her yerde dondurmam var.
Tears for dessert.
sekiz bin internetini de kıralım. Bir vuruşta kırılır herhalde o. Bak şu ultiyi hep ota basıyorum. Nedense. Edgar oynamaya alışmışım ya.
Sour candy is my power.
Edgar'da ulti ota basıyorum da. Hesaplaşma kaldım. Aha ikimiz de yedi yüklüyüz.
Sweet dreams are made of this. Wow.
Oğlum ultiye basacaktım. Basamadım ya. Neyse.
Time to turn that frown.
Bir maç daha gireceğim biriyle, sonra bitireceğim. Videoyu bitireceğim yani.
Ee, arkadaşlar bu arada son olarak yorum like atmayı, abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı, yorum yapmayı sakın unutmayın.
Gonna be a sweet ride.
Yorum atmayı dedim mi? Yorum yapmayı dedim herhalde. Unutmayın işte. dört, dört, dört şey, dört tuşu yapın. Arkadaşlar bu arada beni dört kişi mi beş kişi mi ne paylaşmış. Arkadaşlar o yüzden çok iyi. Paylaşanlar kraldır.
Down, glorious.
Allah oğlum ya. Aa, neyse tekrardan oynayacağım hızlıca.
Time to turn that frown further down.
Oğlum ya. Video on bir dakika olacak, on iki dakika falan. İsmin ne öyle senin ya. O kadar uzun yapabiliyor muyuz?
Gonna be a sweet ride.
Bak Brock git. Git Brock, git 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 Brock. Brock diyorum git. Brock kralsın bak, seviliyorsun. Takipçiler de seni seviyor buradan değil mi arkadaşlar? <clears throat> Aramızda bu arada Brock main'li var mı? Yani Brock en sevdiği karakter olan. Öldüm Brock. Varsa Brock, Brock'u öldürdüm yani. Adam dört kişi kaldı bile. Şöyle şuradan Crow'u da alır mıyız? Alırız be. Bizim alamadığımız karakter mi var? İlk, ilk defa ultiyle birini aldım. Beriyle. Dur lan. Yanlışlıkla şeyi de öldüreceğim. Hop gel bakayım. Yükleri alamadık.
Prepare for a bitter dose of reality with a dash of
Gel bakayım sen buraya Jackie kardeş. Jackie gel buraya Jackie kardeş gel. Gel kaçma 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 gel. Gel kaçma kaçma. Kaçma gel bakayım buraya. Gel gel öleceksin öleceksin öldün. Öldün.
Why the long face?
Öldün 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 öldün.
Prepare for a bitter dose of reality with a dash. War is my canvas. Time to doodle.
Neyse. Video bu kadardı. Arkadaşlar video bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı, yorum yapmayı sakın unutmayın. Ve hoşça kalın.